Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzak Şehir dizisinin 30. bölüm fotoları çıktı arkadaşlar. Muhteşem fotoları sizler için bir araya topladım. Umarım bu görüntüleri beğenirsiniz. Birazdan da sizler için Uzak Şehir dizisinin 30. bölüm özetini paylaşacağım. Kanalıma abone olarak tüm haber ve bilgilerden herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Şimdi sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.